Ey evlat! Kötü arzulardan sakın. Onların her biri bir felakettir ki zeka gözünü kör eder. Yoldan şaşarsın. Halka da pek aldanma. Onlar hal yolunun vurguncularıdır. Yalnızlık köşesine geçeceğin zaman istediğini bırak. Oraya yalnız gel. Bu halde dostunu bulursun. Bir gün havariler İsa peygambere gitti. Bize en büyük ilmi bellet dediler. O da şunları söyledi. Allah'tan korkmak, onun hükümlerine boyun eğmek ve Allah sevgisi. Sen zındık sayılırsın. Yalnız kaldığın zaman isyanla dolar taşarsın. Halk arasına atılınca ibadet, zahitlik taslarsın. Sanki akıbetinden emin bir haldesin. Acırım sana. Kısmetlerin tümü Allah'ın kudret elindedir. Horasan'da biri ölür, onun tek varisi Irak'ta bulunur. Ölen zattan kalan miras Iraklı'nın olur. Ve aniden zengin olur. Ölen kimin mülkünde yaşadı bilir misin? Iraklı varisinin. Sonra o aniden zengin olacağını nereden bilirdi? Elbette bilemezdi. Siz avam halk tabakası oldunuz. Size has olan yemek, içmek ve giymek laftır. Hal bize galip gelir, arzunuz dışında konuşuruz. Onu da siz anlamaz oldunuz. Haliniz ne olacak böyle? Kalp, nefsin maddi taleplerini istemez. Sebebi ise seni hakka vardırmak. Kalbine bir kimse için darılmak, diğeri için öfke duygusu gelse neylersin? Tabii olarak duygu ölçülerine vurur, öyle seversin veya darılırsın. Bundan hayır çıkmaz. Her şeyi kitaba ve sünnete arz et. Hareketlerin onlara uyarsa iyi, aksi halde dön. Onlara uyan halleri ara, kalbini temizle. Yaptıklarını onun emriyle yap. Yaptığın işin gerçek olduğuna dair fetva dahi verilse yine kalbine danış, yine kalbine danış. Bir kalp kitap ve sünnet üzere amel ederse hak yakınlığını bulur. O yakınlıktan ilim hasıl olur. O ilmi bulduktan sonra lehine ve aleyhine olan cümle şeyleri bilir. Hakka ait olanla batılı sezer. Rahmani ve şeytani işlere aklı erer. Aziz ve celil olan Mevla'ya yakınlığını adeta görür ve Hak ona ebedi bir yakınlık duygusu verir.
O kalp artık ferah halini Rahman'da bulur. Artık büyük sultanın satın alınan malı olur ve halk arasından ayrılır. Buraya geldiğin zaman ilmi kisvetine at. Her bakımdan üryan gir. Zühdünü, vera halini bize göstermeye bakma. Hallerinde sakla. Çeşitli kisveyle buraya gelirsen mahcup olursun. Kendini bile bırak. Her şeyini bir yana at. Burada bulunanı sana verdiğimizi al. Sendeki mevcut tükenir ama buradaki bitmez ve tükenmez. Bazı büyüklerin yanına vardım, çeşitli hatıralar anlatıyorlardı. İçeriden biri bana, şu halleri seviyor musun dedi. Sevdiğimi söyledim, devam etti. Ben her zaman oruç tutarım ve yalnız seher vakti iftar ederim. Buranın yemekleri de hoş şeyler değil, ondan sakın. Sırrı Sakati, Cüneyd-i Bağdadi'yi anlatırdı. Onun halinden bahseder ve bizzat Peygamber Efendimizin nurundan alarak Hakk'a kelam ettiğini işaret ederdi. Ve onun peygamberi rüyada gördüğünü, ancak emrimiz dahilindeki şeyleri kabul ettin dediğini anlatırdı. Onlar Hazreti Peygamber'in ruhaniyetinden istimdad ederek konuşurdu. Ama sen bir başka halde konuşuyorsun. Her şeyin sözünü edersin fakat işin ondan hayli uzak ve çömlek karası. Ben yalnız haktan korkarım. Yalnız ondan bir şeyler beklerim. Yerdekiler, göktekiler, dünya ve öbür alemin sakinleri bana bir iyilik ve kötülük yapamaz. Zaten onlardan böyle bir şey ummam. Bazı büyüklere Rabbini görüyor musun diye sordular. Görüyorum cevabını aldılar. Görüş şeklini sorunca da şöyle anlattı. Onu görmesem yerimde duramam. Onun varlığı gözlerimi kaplar, gözlerim öyle Rabbimi görür. O cennette nasıl görülmesini diliyorsa burada da öyle görüyorum. Gözlerim onun varlığını, sıfatını, ihsanını, lütfunu, iyiliğini ve esirgemesini görür. Ebu'l Kasım Cüneyt şöyle derdi. Benim Sofi grubuyla işim yok. Esas mesele insanın kendi varlığından arınmasıdır. O olunca kalben Hakk'a sefir olur. Bir kimse sofi olamaz. Olması için Peygamber Efendimiz'i rüyada görmesi, ondan emirleri ve yasakları öğrenmesi icap eder. Bu hali bulunca kalbi yücelere çıkar, sırrı temiz olur ve şahın kapısına varır. Eli peygamber eliyle bir olur. Adem Aleyhisselam'ın konuşma dili Süryani'ydi. Kıyamet günü halk aynı dille hesap verecektir. Cennete girdikten sonra Peygamberimizin dili olan Arapça üzerinden olacaktır.
Bazı büyükler şöyle temel bir kaide zikretmişlerdir. Allah'a taat üzere olan kula marifet hali verilir. İsyan yolunu tutarsa o hali elinden alınmaz. Kıyamet günü olunca marifet halindeyken yaptığı hataların cezasını kat kat artırır. Ve o marifet elde bir hüccet olur. İman sahibinin kalbine meleklere has bazı hatıralar gelir. O imanlı zatın kalbi ayık olduğu için yanına gelip duran hatırayı anlar ve sorar. Kimsin, nesin, neredensin? Buna karşılık o hatıra şöyle der. Ben peygamberlik makamından nasibinim, haktan geliyorum, gerçeğim. Ben sevgilidenim, daima sana yakın olandanım. Bu konuşma ve anlaşma sonu o kulun için nurla dolar. Gözü onu görür, kulağı onu işitir. Artık görür ki o nuru halveti seviyor, bulunduğu ülkeden gider. Bu arada peş peşe bir sürü hal gelir. Her gelen hal bir sıkıntı verir. Ta sessizlik kaplayıncaya kadar. O geldikten sonra tümden konuşma olur. Daima dinler. Bakıldığı zaman sanki bir yana kulak vermiş, bir şeyler dinliyormuş gibi sanır. Ey evlat! Dünyalık mı istiyorsun? Dünya ve ahirete ait şeylerin cümlesi için gani gönüllü olmanı isterim. Sonra arzuların için Allah'a dua et ve çalış. Alacağın şeyleri hırsa kapılarak alma. Zahid ol. Allah sana ihsanını yağdırır. Allah İsa peygambere şöyle vahyetti. Dikkatli ol, seni yeryüzünden silerim. Musa peygamber Hakk'a yalvardı ve ondan bir tavsiye istedi. Beni dinle buyurdu. Yine istedi, aynı cevabı aldı. Bu tavsiye ve dilek 4 defa tekrar edildi, aynı cevabı verdi. Beni dinle buyurdu. Sana şimdilik pek söz hakkı tanınmaz. Ta vücudunu kaplayan kabuk kırılıncaya ve şeriat kanatları seni bağrına basıncaya, içinden ulvi sedalar gelinceye kadar, işte o zamanı fazilet tanelerini toplar, onları aldığın için de her şeyden üstün tutulursun.
Bu sözlerden sonra kendini halka üstün tutup onlara karşı sözde yetkili görme. Onları Allah'a çağırmak için manevi bir cezbeye tutulman ve salahiyet sahibi kılman gerekir. Öğüt vermek için manevi bir vazife almış olman icap eder. Zahiren yapılması icap eden şeyler ve dış durumu önce tahkim et. Hak yakınlığı tadından neler duyuyorsun ve onunla olan münacatından nasibin nasıl? Hak yalnız taamın aşığıdır. Konuşmaya devam ederim. Yanımda yalnız yokluk vardır. Bana göre yer ve gök yokluk içindedir. Ve onların ne faydasını ne de zararını umarım. Zararı ve faydayı yalnız Allah verir. Bazı büyükler hak yolcusunu fitnet, keskin zeka sahibi olmadan yakalayınız buyurdu. Bunun manasını soruyorsunuz. Cevabı şu: o yolcuyu namazda ve oruçta devamlı etmeye bakınız. Bu halinde o, Hakk'a yakınlığını ve onun lütfuna gark olduğunu bilmesin. Şayet bilecek olursa tembelliğe sapabilir. Sen şirkinle, maddi eşya talebinle bunu arzularsın. Rastgele herkesi taşlamakla bu halin elde edeceğini umarsın. İnsanların her biri maddi ve geçici şeylerle olmaya baktı. Kimi şöhretin kulu, kimi parasına tapmış, kimi başındaki şaha tapar, kimi nefsinin ve giydiği libasın kulu. Bunlar tamamen delalet içinde. Bazı ibadet eden kullara bakınca onların da tam halis niyeti bulunmadığı görülür. Onların da kimi orucuna güvenir, kimi kıldığı namazına, kendini kurtaracağını sanır, avunur. Bazı kimseler de rivayetlerle geçinir. Bir kısım şahıslar cehennemden korktuğu için necat bulacağını sanır. Diğer şahıslar da sadece cennet sevgisini bilir ve bunu bir halası çaresi sayar. O kimse ki uyanıktır. Kalbi Allah aşkıyla doludur. Onunladır. Varlığını ona vermiştir. Halka karşı ruhen bir istina duyar ve dilencilik etmez. İşte böylesi lazım. Yeryüzünü geziniz, böylesini bulursanız hemen bağlanınız. İman sahibinin hüznü yüzünde, sevinci kalbinde olur. Bu hali zamanla aksine de döner ve yüzünde sevinç, kalbinde hüzün olabilir. Yüzden gösterilen keder gösterisi halka edep belletmek için olur. Kalbe dolan sevgi ise kaza ve kaderden gelen müjdeyle olur.
Dünya iman sahibi için bir zindan sayılır. Madem ki imanlıdır, hali böyle olur. Takva hali devamlı olursa zindan halini hak açar, sıkıntı halini bilemez olur. İşte hüccetiniz. Bir kimse Hakk'a karşı ittika sahibi olursa, kurtuluş yolunu hak açar ve ummadığı yönden geçimini gösterir. Cuma Suresi 2 ve 3. İman sahibi vücut yumurtasının kabuğunu kırarsa, hikmet tanelerini toplar. Hak yakınlığı kanadı onu sarar, o canibe çeker. Onu sofraların ve şenliklerin sahibi eder. Ey akılsız! Sana şimşekler çakar ama faydalanman kabil değil. Benliğinde onu tutacak ve sebat ettirecek halin yok. Bazı şeyler sana arz edilir ama geldiği gibi gider. 1000 defa ölmeye ve yok olmaya muhtaçsın. Sonra halinle sebat eder kalırsın. Geceler olur, gündüzler geçer, sen haline devam edersin ve durumunda değişiklik olmaz. 7 kat yeri tutan bir kuvvet olduktan sonra bazı temennilerin olabilir ve gölgende gelişmen mümkün sayılır. Ama bugünkü perişan halinle öyle şeyleri beklemen abestir. Öyle bir halin var ki bir yeşil sebze için mideni oynatır ve kıymetini koparırsın. Bir akşamlık sofranda lokma eksik olsa dünya başına dar olur ve kıyametin kopar. Ola gelen halleri serbest kıl. Kalbine girsin ve birleşsin. Onlardan hasıl olan kuvvette sana uçmak düşer. Bir kuş olursun, şarkı, garbı öyle dolaşır gezersin. Sen uykudasın. Peygamber Efendimiz, insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar buyurdu. O ne kötü uyanıştır ki ölümden sonra hasıl olur. Varlığını hak yolunda hare eden fakir kimseye o gerekir ki, kainat örtüsünü örte ve iffet perdesine bürüne. Ta ki Hakk'a vasıl oluncaya kadar onları açmaya ve doğruluk ayağıyla Hakk'a koşa, onun yakınlık duygusunu bula. Aynı şekilde dünyadan da ahiretten de geçe, halkı bıraka, varlığını bir yana ite. Bunları kalben yapmalı, aksi halde kurtuluş yoktur. Kul kalbini gerçek yola koyar ve ilerlemeye devam arzusunu duyarsa, Hakk'ın yardımı onu karşılar. Onun rahmeti, şefkati kucaklar. Onun cezbesi çeker ve ilahi nazarlara kavuşur. Övgüleri gelir. Peygamberlerin, meleklerin süvarileri o kulun yardımına koşar ve o zata melekler, peygamberlerin ervahı sahip olur. Hakk'ın zevk ve sefa alemine götürürler.
Ey kalbi ölüler! Cennet arzunuz size Hakk'a karşı bağladı. Ayrılınız, ayrılınız. Yaptığınız hatalardan dönünüz. Kısa emelli olmalısın. Kalbinin Hakk'a yakınlık bulması için maddi emellerden ayrılman icap eder. Sır aleminin halktan temiz ve Hakk'a yakın olması için hemen her arzunun yerine gelmesini dileme. Ümitlerini kıs ve ezelde yazılanı okumaya başla. Onları okurken satır satır üzerinde dur. Kelime kelime bak. Her harfi incele. Onlarda vakitlerini, zamanlarını görmeye başlarsın. Hatta saatini, anını dahi öğrenirsin. O vakit gideceğin yerler sana gözükmeye başlar. Seni kaplayan her ilahi korku Hakk'a iletir. O cezbe anında sana düşen sebat ve olgunluktur. Hiçbir şeyi düşünme. Ömrün uzaması veya kısalması, kıyametin kopması veya kopmaması senin için bir önem taşımasın. Hak sana ister öfke duysun veya dargın kalsın. İster sana bir şey versin, isterse mahrum bıraksın. Ey ateş, selam ve serin ol. Allah'ım, ayıplarımızı yüzümüze vurma. Ey evlat, gel oturalım. Hak katında bilinen halimizi düşünelim ve ağlayalım. Onlar haktan çekinir ve korkardı. Hak onlara neler verdiyse onlar da onu dağıtırdı. Kalpleri daima hüzünle dolar ve taşardı. Onlar yaptıkları işin kabul olmayacağını düşünür ve ağlardı. Son nefeslerinin iyi geçmeyeceği üzüntüsüne kapılır sızlanırdı. Bilir misin? İmam Ahmet son nefesle değişen alemi anlatırken şöyle derdi. O bir başka libastır, bir başka taamdır ve günler gayet azalmıştır.